Merhabalar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz. Evet, şimdi bu güzel bir soru çünkü ÖSYM tarafından muhakkak bize sorulabilecek bir üslü sayı sorusu. İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 1 milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyor. Dikkat! Kaç kişi katılıyor? 1 milyon. 1 milyon var ve üslü ifade varsa bilin ki yapacağınız ilk işlem şudur. 1 milyonu üslü olarak yazalım. Nedir? 10 üzeri kaç tane sıfır var? 3 burada, 3 burada, 6. Demek ki 10 üzeri 6'ya eşittir. Şimdi her bir turda 5'te 1 eleniyor ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura kalıyor. Tamam. 5'te 1'i eleniyormuş. Dikkat. Kalanlar diğerleri. Ne kalır arkadaşlar? 5'te 1'i eleniyorsa ne kalır? 5'te 4'ü kalır değil mi? Her tura demek ki 5'te 4 kalıyormuş. Çok güzel. Buna göre 6. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır? Aslında zor değil. Sadece anladıktan sonra yapılabilecek bir soru. Şimdi diyor ki bizim birinci tur var. 1. Sonra ikinci tur var. Sonra üçüncü tur var. Sonra dördüncü, sonra beşinci ve sonra altıncı tur var. Şimdi arkadaşlar birinci turda kaç kişi katılıyor? 10 üzeri 6. 10 üzeri 6'nın 5'te 1'i eleniyor. Şimdi 5'te 1'ini çıkartmak yerine şunu yapmamız daha mantıklı değil mi? Kaçı kalıyor? 5'te 4'ü. O zaman ikinci tura 10 üzeri 6'nın 10 üzeri 6'nın özür dilerim. 10 üzeri 6 yazacakken 10'da 6 yazdık. Evet, 10 üzeri 6'nın 5'te 4'ü gitmeyecek mi? Evet, 5'te 4'ü ikinci tura. Sonra kalan bu yarışmacılar, yani bu kalan yarışmacıların bir de 5'te 4'ü diğer tura gitmeyecek mi? Evet. Kaç tane 5'te 4 yapacağız? Şimdi 10 üzeri 6'nın 5'te 4'ü buraya gelecek. 1. Sonra 5'te 4'ü 2. Sonra 3. Sonra 4. Sonra 5. Sonra 6. tur. İşte 6 tane. O zaman toplam 6 tane 5'te 4 ile çarpmamız gerekmiyor mu? Neden olduğunu bir daha anlatacağım. 3, 6. Neden? Çünkü şundan dolayı arkadaşlar. Bize diyor ki 10 üzeri 6'nın 5'te 1'i eleniyor. 5'te 1'i elenip kaçta kaçı kalır? 5'te 4'ü kalır değil mi? 5'te 4'ü diğer tura kalır. Bize zaten şurada ifade ettiği tamamı bir sonraki tura katılıyor. Buna göre 6. turun sonunda kalan yarışmacı diyor. Kalan yarışmacıyı biz nasıl bulacağız? Çok basit. Biz kalan yarışmacıyı bundan sonra, yani 6. turun sonunda kalan yarışmacıyı her turdan sonra 5'te 1'i eleniyorsa 5'te 4'ü kalacağı için biz 5'te 4 ile çarpacağız. Yani 4 ile çarpıp 5'e böleceğiz. O zaman 10 üzeri 6'yı biz toplam kaç tane 4 ile çarptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 4 üzeri 6 mı oldu? Evet.
Kaça böleceğiz? 5. 5'lere böleceğiz. Kaç tane 5 yine? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 5. Yani 6 tane 5 nasıl ifade ediliyor? 5 üstü 6. Bundan sonra sorumuz çok da basitleşti. Ne oldu? Üstler eşit iken tabanlar çarpılır. 10 çarpı 4'ten 40 üzeri 6 oldu. Bölü 5 üzeri 6. 5 üzeri 6'ya böldük. Üstler eşit iken tabanlar ne yapılır? Bölünür bölmede. 40'ı 5'e böl 8. 8 üstü 6. Şıklarda farkındaysanız hepsi 2 kuvvetinde. O zaman biz de yapalım. 2 kuvvetinde 8 nedir? 2 üstü 3'tür. Bunun üzerinde de 6 var. Bu da eşittir 2 üzeri 3 çarpı 6'dan 18. İşte cevabımız çıktı ortaya. Soru güzel. ÖSYM tarafından sorulabilir. Dikkat etmek lazım. Hemen diğer sorumuza bakıyoruz. Üslü ifadelerde şimdi burada 2 üzeri x artı y ifadesinin değeri kaçtır? 2017 YGS zamanı. Son YGS sınavı hatta. Bundan sonra TYT AYT'ye döndü. Şimdi buraya bakıyoruz. Bunlar çok aslında zor bir soru değil. Neden? Arkadaşlar burada bize 2 üzeri x üzeri 2 üzeri x artı y istiyor. Biz iki tabanını görüyoruz. O zaman biz bunları da iki tabanına çevireceğiz. Çevirmeden önce şu işlemi yapabiliriz. X'i bulabilmek için mesela bu yapabiliriz değil mi? Ne yapabiliriz? Taraf tarafa toplarsak. Bakın taraf tarafa toplarsak şurasıyla şurası gitmez mi? Gider. 4 üzeri x, 4 üzeri x topladık ne oldu? 2 tane 4 üzeri x. Burada yapılan bir işlem var aslında. Onu yapmışlar. 18'e eşit. Şimdi burada muhtemelen şunu göreceksiniz. 2'ye böldük, 4 üzeri x eşittir 9 ki yapan arkadaşımız da 4 üzeri x eşittir 9 bulmuş ama devamı gelmemiş. Neden gelmemiş? Gelmesi gerekiyor. Neden? 4 nedir? 2'nin ikinci kuvvetidir. Yani 2 üzeri 2 üzeri x ne eşittir? 9'a eşittir. Bize ne lazım? Şu 2 üzeri x artı y'yi açalım. Bu şu demek değil mi? Tabanlar eşit iken üstler toplanmamış mı? 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y. Tabanlar eşit iken üstler toplanmış. Bunu bu şekilde açtık. Bize ne lazım? 2 üzeri x lazım. Burada ne var? Hocam burada bir şey yok. Nasıl yok? Arkadaşlar burada var aslında. Biz burada 2x ifadesinde şu ifadeyi şöyle yazamaz mıyız? 2 üzeri x üzeri 2 değil mi? Bunu da 9'u da 3 üzeri 2 yazamaz mıyız? Yazarız hocam. Bu ikiler birbirini götürmüyor mu? Değil mi? Götürüyor. 2 üzeri x kaça eşitmiş? 3'e. Demek ki şu 3'e eşitmiş. Şimdi aynı şekilde y'yi bulacağız. Y'yi bulmak için de x'i kullanarak yapabiliriz. Neden? Çünkü biz burada zaten 4 üzeri x'in ne olduğunu artık biliyoruz. 4 üzeri x neye eşitti? 9'a eşitti. Biz 4 üzeri x'i 9 yazıp şuraya 9 yazıp 4 üzeri y'nin de şuraya 4 üzeri y'nin de 1 olduğunu görüyoruz değil mi? 9'a 1 eklersek 10 olur. Şimdi 4 üzeri y'yi de aynı şekilde açalım. Şuraya getirip açıyorum. Çok affınıza sığınarak şöyle. Evet, şöyle daha güzel olur. Şöyle de görünmeyebilir. Evet. 4 üzeri y eşittir 1 değil mi? 4 üzeri y eşittir 1 ifadesi de bize ne lazım? 2 üzeri y. Şimdi gelip de y'ye 0 verip bu yola girmeyin. Çünkü bunu yaparsanız sonuç 0 olur. Aman aman. Yani sonuç 0'ı bırakın. Aslında sonuç çıkar da oraya girmeyeceğim. Neden? Çünkü daha farklı bir ifadeye gireceğim. 2 üzeri 2 üzeri y değil mi? 4'ü 2 üzeri 2 aldık. Üzeri y eşittir 1. Şimdi burada bize ne istiyor? 2 üzeri y. 2 üzeri y için biz burada ne yapabiliriz? Şunu yer değiştirelim. 2 üzeri y üzeri 2 eşittir 1 üzeri 2 demek değil mi bu? Evet. Şunlar gitsin. 2 üzeri y 1'e eşittir. Hani burada dediğim gibi buraya değer verip 0 verip 1 yapabiliriz. Şurada da 0 verdiğimizde 1 çıkar. Burası zaten her türlü 1 olur. 3 çarpı 1'den cevap 3 olur. Ama ben özellikle şuradaki 2 üzeri bu 4 üzeri y'yi 2 üzeri y şekline nasıl çevireceğimizi görmeniz için tekrardan soruyu bu şekilde uzatmak istedim. Cevabımız da 3 olacak. Evet, bir de 2013 LYS sorusuna bakalım. Evet, A'yı soruyor. Bakalım önce bir soruyu inceleyelim. Çünkü soruyu incelemeden dalarsak soru da bize dalmış olur. Matematikte dikkat edin. Siz dalmak istersiniz ama o sizi fit kıskıvrak yakalayabilir. Evet, şimdi biz önce bir şu ifadeleri düzeltelim. 1 eksi 3 üzeri eksi 1 ne demek? 1 bölü 3 demek değil mi? Sayıyı ters çevirir. 1 eksi 1 bölü 3 neydi? 3 çarpı 1 3, 1 çıkar 2, 2 bölü 3. Normal kesirlerde çıkarma yaptım. 2 bölü 3 artı, şimdi 1 bölü a demek değil mi bu? A üzeri eksi 1 ters çevirir, 1 bölü a olur. Bunun üstünde eksi 3 var. Dikkat. Şimdi bunun üstünde eksi 3 var. Şimdi bu olay çok basit olacak. Bunun üstündeki eksi 3'ü böyle yazdım. 8 nedir? 2 üzeri 3 değil mi? Çok güzel. Şimdi buradaki 3, buradaki de 3 değil mi? Evet. Biz buradaki eksiği buraya dağıtırsak olay aslında bitecekmiş gibi değil mi? Tamam. Bitmeden önce bir şurada bir kelebek yöntemiyle şu paydaları eşitleyelim. 3 ile 1'i çarpıyorduk 3. Kelebek yöntemi dediğim arkadaşlar burada payda genişletiyorum. Bunu A, bunu 3 ile yapıyorum. A kere 2, 2A. Burası şu olmadı mı? 2A artı 3 bölü 3A. Doğru mudur? Evet. Bunun üstünde eksi 3 kuvveti yok mu? Ben eksi 3'ü şöyle yazmak istiyorum. Eksi 1, bunun üstünde de 3 kuvveti yazmak istiyorum. Bunlar hani üstler çarpım durumunda değil mi? Evet. O zaman bu şekilde yazabiliriz. Bunun üstü eşittir 2 üzeri 3. Şimdi bu 3'ler birbirini götürdü mü? Evet hocam. Bu ifade eksi birinci kuvveti ne demek? Ters çevir demek değil mi? Harika. Harikayız, harikayız. O zaman şunu böyle bir yazalım. 2a artı 3. Bakın aynı ifadeyi yazıyorum. 2a artı 3 bölü 3a.
Üzeri eksi 1 ne eşit olacak? Ne eşit olacak? 2'ye eşit olacak. Bu ne demek? Ters çevir değil mi? Ters çevir. Artık bu ifade yapacağımız için artık iyice yaklaştırdım. Bunu ters çevirmek demek. Şurası 3A. Yer değiştiriyor yani. 3A bölü 2A artı 3 ne eşitmiş? 2'ye eşitmiş. Değil mi? Ters çevirdik. 2'ye eşitlendi. İçler dışlar çarpımından 2A ile 2A artı 3 ile 2'yi çarptık. 2 çarpı 2A'dan 4A artı 3 kere 2 6 eşittir 3A'ya. Bunu bu tarafa şöyle, bunu bu tarafa attığımızda A eşittir. Buradan ne çıkar? Eksi 6. Şıklarda var mı? Bakalım. Var olması lazım. Evet. Ve üslü sayı bitti. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.